Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları iki bin yirmi bir Kasım ayında neler yaşayacak? Ee, sevgili akrepler, umarım güzel şeyler yaşarsınız. Ee, tüm dilekleriniz gerçekleşir. Bu arada kartları karıştırırken e, size açıklamamı yapayım. Kanalıma abone olmayı e, unutmazsanız çok sevinirim. E, mavişim pisletti. <laughs> e, gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Bakalım Akrep burçları Kasım ayında neler yaşayacak? Sevgili akrepler, bu soğuk enerji nedir? Neye bu kadar e, olumsuz bakıyorsunuz hayata? Siz duygu dolu insanlarsınız. E, bir niyetinize soğuk bakıyorsunuz. Bu niyet tabii ki sizin bildiğiniz niyet. E, aşk olabilir, aile içi ilişkiler olabilir, iş olabilir, kariyer, eğitim, sağlık, neyse niyetiniz. Biraz soğuk enerji var. Olmayacağını düşünüyorsunuz ve kestirip atıyorsunuz. Bakın. Bir bitiş de yaşayabilirsiniz. Ani bir fikirle büyük bir başarı da kazanabilirsiniz. Bu sorununuzla ilgili. Kılıçası, ani gelen bir fikir, ani gelen bir ilham e, ya da e, aniden söylenen bir şey e, bir başarı getirecek size. Ve siz duygu insanısınız, e, sezgileriniz çok yüksek, bir şeyleri hissediyorsunuz. E, burada Kupa Şövalyesi sezgiler, sezgilerden bahsediyor. Ve ama korkular, endişeler var. E, belki bunu seziyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız e, endişeler, korkular, e, geçmişte yaşadıklarınıza dair endişeleriniz var burada.
Değneklerin dokuzlusu ama diyor ki buna gerek yok. Böyle bir şey yaşamayacaksın. Orada baş ağrısı da çektiğinizi söylüyor. Bakın bir müjde yaşayacaksınız. Bir müjde, kalp heyecanı. Bekar akrepler aşık olabilirsiniz. Diğer sorunları olan insan e, akreplerde sevinç yaşayacaklar. Problemlerini halledecekler. Güzel haberler geliyor. Ve evet, bekarlar evlenebilir. İş sahibi olmak isteyen e, iş e, sahibi olabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler, e, çocukları olmayanlar çocuk sahibi ol, olabilir. E, maddiyatta büyük gelişme, kazanç, e, bolluk, bereket görünüyor. İmparatoriçe etekleri bolluk, bereket dolu kişiyi simgeliyor. Evet, değnek kraliçesi, şu ara sabırsızsınız biraz, belki tez canlısınız. Her şeyin çabuk olmasını istiyorsunuz ve de aslında her şeyi yapabilirsiniz. Sizler becerikli insanlarsınız. Ve e, kupaların yedilisi, kafanız çok karışık niyetinizle ilgili. E, nasıl yapsam, hangi yöne gitsem, hangi konuda odaklansam, e, yani hangisini seçsem diye düşünüyorsunuz. Ama diyor ki birinde odaklanırsanız başarıya ulaşacaksınız. E, niyetiniz kendiliğinden gerçekleşecek. Karamsar bakıyorsunuz ama olacak yani. Ve burada da tılsımların yedilisi var. Ee, burada da elimdekiler yetmiyor. Ee, yapamıyorum. Ya yatırım yapmak istiyorsunuz, e, ya çalışıyorsunuz, maaşınız yetmiyor veya e, işleriniz ağır gidiyor. Bir şeyler almak istiyorsunuz, alamıyorsunuz. Tılsımların yedilisi ama diyor ki sürpriz bir gelişme var. Yani her iki kartta e, yedili kartı, ikisi de aslında sürpriz. Sürpriz gelişmeler olacak hayatınızda eğer e, karar verebilirsiniz. Ve konuşma var burada, bakın kılıç e, prensi, bir sert konuşma, birilerine kızıyor olabilirsiniz, söyleniyor olabilirsiniz. E, bir konuşma yapacaksınız, bulutlar dağılacak diyorum.
Evet, Kılıç Kraliçesi'nin üstüne İmparator kartı çıktı. Bir konuda belki de çok e, inat çalıştırıyorsunuz. İnat yapıyorsunuz. Ya çok güvenliğinize düşkünsünüz. Kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Bir iş kurmak isteyebilirsiniz. İş sahibi olmak. E, ya da çalıştığınız bir yerde e, söz sahibi olmak isteyebilirsiniz. Sizin sözünüz geçecek gibi görünüyor ya da siz bunu çok istiyorsunuz. Benim sözüm geçsin. İlişkide, işte, kariyerde, eğitimde. Belki bir doktorsunuz. Olabilir yani. Bu da bir iyi bir öğretmen veya bir patron. Evet, Kupa Kralı. Bu da sizin kartınız. Ee, oturmuş düşünüyorsunuz. E, su burcusunuz. Niyetinizi düşünüyorsunuz. Ee, ani bir fikirle sorununuzu çözebilirsiniz ya da bir bitiş yaşayabilirsiniz. Tabii ki e, sorunlar çözülünce bitiyor. Ama bir ilişki bitirebilirsiniz. Ee, bir e, her neyse niyetinizde bir başarı var. Başaracaksınız. Bu bitiş size başarı getiriyor. Tekrar kupa kartı. Bir hayli duygusalsınız şu ara. E, sezgileriniz gerçekten çok yüksek. E, sizin sezgileriniz zaten ekstra yüksek. E, su burcunun biliyorsunuz e, sezgileri çok yüksektir. Ki Akrep burcunun daha da fazla yüksek şu ara. Şu ara özellikle oturmuş düşünüyorsunuz. Ve kendinize güveniyorsunuz. Bakın, ben her şeyi yapabilirim. Benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ee, benim e, elimde her türlü imkan var. Ee, ama korku çalıştırıyorsunuz. Korkuyu çalıştırmayın diyor kart. Gerek yok, kendinize güvenin. Bakın e, kılıçların onlusu çıktı. Belki sağlık olarak bu durumdasınız. Ee, ya e, bir büyük ameliyat geçirdiniz, ya büyük bir sağlık sorunu, ya duygusal olarak bu durumdasınız. Kendinizi yorgun, bitkin, e, halsiz hissedebilirsiniz veyahut da e, çok acılar çektiniz ama diyor ki bu dönem bitiyor. E, ufukta ışık yok gibi görüyorsunuz ama güneş doğmak üzere, her an doğabilir. Çünkü altında sevinç kartı var. E, kötü bir dönemi bitiriyorsunuz, merak etmeyin. Bakın sevinç geliyor. Mutluluk, bolluk. Yapacağınız işten çok büyük kazanç elde edebilirsiniz. Ailenizde büyük bir bolluk, bereket olabilir. Ee, evlenebilirsiniz.
Çocuk sahibi olabilirsiniz. Sevinç var. Evet, yepyeni bir başlangıç. Bakın e, savaş arabası çıkmış. Taşınmak isteyen akrepler varsa taşınabilirler. E, ya da işte araba almak isteyenler, mülk almak isteyenler alabilirler. Bir yolculukta görünüyor olabilir. Bir ilişki, yepyeni bir ilişki de kurabilirsiniz. Ama ne dedim, siz kararsızsınız, kafanızın içinde bir, bir türlü bir karar veremiyorsunuz ama korkular var. Burada yine korku kartı çıktı. Ee, belki rüyalar görüyorsunuz. Kabus görebilirsiniz, sıkıntılı rüyalar. Aldatılma korkusu da olabilir. Ama diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen. Ee, eninde sonunda o korkularla yüzleşeceksin. Ve e, param yok, hani yetiştiremiyorum, yetmiyor diyenler çok iyi bir iş ve e, çok çabuk olacak bir iş. Bu değnek prensi sıcak enerjide e, iş bekleyenlere iş geliyor diyorum. Bir e, söylenme dedim, bir şeylere söyleniyorsunuz ama bakın emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ektiklerini biç, ektiklerinizi biçeceksiniz. E, konunuz işse çok güzel kazançlar, ödüller sizi bekliyor. Eğer bir ilişki ise evlilik düşüyor. E, düğün burada e, ya da e, aile içinde bir kutlama, e, bu eğitimde, kariyerde, sağlıkta, her neyse büyük bir sevinç ve kaçıp gitme enerjisi var. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz sevgili akrepler. Ee, kaçıp gitmek istiyorsunuz, yer değiştirmek istiyorsunuz, belki taşınmak istiyorsunuz. Ee, bir yerlerden kurtulmak isteyebilirsiniz. Ee, kılıçların yedilisi. Ve kupa kartının, kupa kralının üstüne tılsımlar kraliçesi yapmak istediğiniz bir yatırım olabilir. İşiniz yoksa iş sahibi olmayı düşünebilirsiniz. Ee, bakalım altında ne çıkmış. Ani bir fikir kılıçların asıyla sorunlarınız çözülecek. Almak istediğiniz mülkse alınacak, bir işse kesinlikle sorun çözülecek diyorum. Bir fikirle yeni bir iş kurabilirsiniz, üretebilirsiniz.
Değnek şövalyesi, sabırsızlanıyorsunuz bir şeyler için sevgili akrepler. Sinirleniyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz, oturmuş düşünüyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz. Ee, sezgiler yüksek, bir şeyleri seziyorsunuz ve sinirleniyorsunuz. Artık nasıl bir sezgi varsa neleri seziyorsunuz. Bir şeylerin hızlıca gelmesini istiyorsunuz ve gelecek. Bakın değnek ası, ani bir fikir, ani bir fırsat, bir müjde, bir mucize gerçekleşecek hayatınızda. O sezgileriniz gerçekleşecek diyorum size. E, aniden gelen bir e, mucize, bir büyük e, fırsat. Ve e, bakın kötü bir dönemi bitiriyorsunuz sevgili akrepler. E, ve büyük bir heyecan yaşayacaksınız. E, ölüm kartı çıktı. Ölüm her zaman e, ölüme çıkmıyor biliyorsunuz. Yeni başlangıç olabilir hayatınızda çünkü kötü bir dönem bitecek. Küllerinizden zümrütü anka gibi doğuyorsunuz. Bir sağlık sorununuz kökünden çözülebilir. Ee, sorun olan, sizi çok üzen her neyse mutlaka çözülecek, bitecek diyorum. Yepyeni bir hayat, yepyeni bir dönem var önünüzde sevgili akrepler. Ve e, güzel güzel mutluluk getirecek haberleriniz, çok sevineceğiniz güzel haberler yola çıkmış. Her an alabilirsiniz bu haberleri. Aileyle ilgili, e, evlenme, iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse çok sevineceğiniz haberler. Ve Ermiş diyor ki sabırlı ol, sakin ol. E, zamanı gelince yolun aydınlanacak. Stres, endişe çalıştırma diyor. Bol bol dua et. Yapmak istediğin ne varsa yapacaksın. E, niyetin her neyse taşınmak, iş değiştirmek, ilişki değiştirmek, okul değiştirmek, yani şehir ülke değiştirmek. Ve kupaların altılısı, merak ediyorsunuz, belki sıkıntılı rüyalar görüyorsunuz ya da özlediğiniz bir insanı rüyanızda görüyorsunuz. Geçmişinizle ilgili rüyalar görebilirsiniz ya da hayaller kurabilirsiniz. Bir hayal kartı bu. Geçmişe özlem duyabilirsiniz. Ve kafanız karışık, ne yapacağım, nasıl yapacağım diyorsunuz. Belki uzakta biri var, ulaşmak istiyorsunuz, görmek istiyorsunuz, küsseniz barışmak istiyorsunuz ve diyor ki bakın bir e, fırsat, E, Kupa Prensi, bir teklif, barış teklifi. Belki geçmişte bıraktığınız bir insan var. E, rüyalarınızda görüyorsunuz. E, çok özlediniz. Barışmak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. E, bir iş teklifi olabilir. Bakın iş bekleyenlere iş teklifi diyor. E, çünkü burada da iş çıkmış, paranız yok, yetmiyor. Güzel bir teklif alıyorsunuz. Tabii ki bu sadece iş teklifi değil. Barış teklifi, evlenme teklifi. Ama kafanız çok karışık. Ee, bir sorunu çok fazla analiz ediyorsunuz ama aslında çözebileceğiniz bir sorun. Ee, çok kendinizi e, tüketmeyin diyorum. Çünkü Ermiş de size diyor ki sabırlı ol. Her şey gerçekleşecek. Olacak yani. Su akar yolunu bulur. Evet, kendiliğinden döndü kartımız. Ee, iki kart. İkisi de çok olumlu. Evet, hareket etme zamanı diyor. Şimdi artık hareket etme zamanı. Kalkın ayağa ve hareket edin diyor. İkincisi de çıkış, büyük bir çıkış yakalayacaksınız. Ee, diyorum ve enerji kartınız bakalım ne diyor? Komşu olasılıklar, e, niyetinizle ilgili gerçekleştirmekte zorlandığınız niyetinizle ilgili e, olasılıkları araştırın diyor. Nasıl e, gerçekleştirebilirim? Başka çeşit yollar geliştirme, geliştirmeniz gerekiyormuş. Demek ki başka e, çözümler bulmanız gerekiyor. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğeni buton, e, abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca e, gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. E, bu arada e, özel bakımlar yapıyorum. Bak, e, yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Tabii bunlar yeni izleyenler için.
Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Evet, bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.